Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu örneği hep beraber yapalım. Beni takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Çünkü yapacağımız çok işler var. Çok güzel örnekler, çok güzel modeller, çetik örnekleri, yelek örnekleri, tığla örnekler, tığla yelekler, tığla bluzlar. Arada sürprizlerimiz olacak. Ben gördüğünüz gibi iki tane örnek yapmak için başlamış oldum. Ara örneklerimiz arada iki tane, 9 tane düzümüz, 2 tersimiz, 4 ilmek ara örneğimiz, 2 ters ilmeğimiz. İsterseniz şimdi başlayalım. Kenar ilmek, 2 ters ilmek. Bunların yerlerini değiştiriyoruz. Arkadan ikisini bir alıyoruz. Bir ilmek atıyoruz. Atmış olduğumuz ilmeği düz örüyoruz. Yandaki ilmek düz. 2 ters ilmeğimiz, 9 düz ilmeğimiz, 7, 8 ve 9. 2 ters ilmeğimiz. Yerini değiştiriyoruz. Arkadan alıyoruz. Atıyoruz. Atmış olduğumuz ilmek düz. Yanındaki de düz oluyor. 2 ters ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmek, 2 düz ilmek. Bunların ikisini, bu ara örneği, kenar örneğini ikisini bir alıyoruz. Değiştirmiyoruz. Bitiriyoruz. Bir tane atıyoruz. Atmış olduğumuz arkasından ters oluyor ve yandaki de ters. 2 düz ilmeğimiz, 9 ters ilmeğimiz. Bunlar 10 sıra olacak arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10. 10 sıra sonra önündeki yüzüğü yapmış olacağız. 2 düz, ikisini bir alıp bitiriyoruz. Bir tane atıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz ve kenar ilmeği. Ön yüze geldik. Kenar ilmeği, 2 ters ilmek. Değiştiriyoruz düz olması için ikisini bir arkadan alıyoruz. Atıyoruz. 2 düz, 2 ilmek ters. Burada 9 ilmeğimiz var. 6 ilmeği örüyoruz düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geri dönüyoruz ters yüze. Bu 3 tanesini örmüyoruz. Birinci sırayı ördük. Bu ikinci sırası. Örmeden alıyoruz 3 ilmeği. 3 ilmek üzerinde gidip geleceğiz. İkinci sıra oldu. Bu üçüncü sıramız. Kenarı örmüyoruz. İkisini örüyoruz. Çeviriyoruz. Dördüncü sıramız. Hep sayarsanız iyi olur. Denk olur. 5 örmeden alıyoruz. Altıncı sıramız. Yedinci sıramız. 8. sıramız ve 9. sıramız. Örmeden alıyoruz. İkisini örüyoruz. Bu üç ilmeğimizi başka bir şişe geçiriyoruz. Sağdaki ilmeklerimizi sol şişimize alıyoruz. Soldaki ilmekleri sağ şişe alıyoruz ve sağdaki ilmekleri çıkartıyoruz. Yapacağımız işlem bu. Çeviriyoruz. Bu üç ilmeği çevirdik. Çevirdikten sonra sağ taraftaki olan o 3 ilmeğimizin yanına bu ortadaki ördüğümüz 3 ilmeği alıyoruz. Bu diğer 3 ilmeği örüyoruz. 1, 2, 2, 3. 2 ters ilmek. İlmeği çeviriyoruz. İkisini arkadan bitiriyoruz. Atıyoruz. 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeği. Bu ördükçe düzelecektir. Arka yüze geldik. 2 düz, İkisini bir alıp bitiriyoruz. Bir atlıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz ilmek. 9 tane ters ilmeğimiz var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İsterseniz buraya bir tane ilginçliğine tutturalım. Sayımız belli olsun. Yani iki yüzüğün arası 10 sıra oluyor. Ben baştan başladım ki bir yüzük daha yapabilelim beraber diye. 2 düz, ikisini bir alıyoruz, atıyoruz, 2 ters örüyoruz. 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Aynı işlemi 10 sıra olana kadar hep beraber yapıyoruz. Çeviriyoruz. İkisini bir alıp arkadan bitiriyoruz. Atıyoruz. 2 düz, 2 ters, 9 ilmek düz. Bu sıralar biraz zor oluyor ama daha sonra rahat oluyor. İlmeği çeviriyoruz. İkisini bir arkadan bitiriyoruz. Bir örüyoruz. 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geldik. 2 düz, ikisini bitiriyoruz, atıyoruz, 2 ters örüyoruz, 2 düz örüyoruz. 9 ilmek ters. 2 düz. Bu örneği de anlatıyorum size ki bilmeyenler için. İkisini bitiriyoruz. Bir atıyoruz. İkisini ters örüyoruz. 2 düz ve kenar ilmeği. Ön yüze geldik. 2 ters, kenar örneğimiz, ikisini bir arkadan bitiriyoruz. Atıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters 9 düz, 2 ters ilmeğimiz. Arkadan 2 ilmeği alıp bitiriyoruz. Bir tane atıyoruz. 2 tane düz örüyoruz. 2 ters ilmek, kenar ilmek. Arka yüze geçtik. 2 düz, ikisini bitiriyoruz. Bir atıyoruz. İkisini ters örüyoruz. 2 düz ilmek. 9 ters ilmeğimiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 düz ilmek. İkisini bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters. 2 düz ve kenar ilmek. Ön tarafa geldik. Kenar ilmek, 2 ters ilmek. İkisini sağdan sola bitiriyoruz. Bir atıyoruz. İkisini düz örüyoruz. 2 ters, 9 ilmek düz. 2 ters, ikisini arkadan alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçtik. 2 düz, ikisini bitiriyoruz. Bir tane atıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz örüyoruz. 9 ilmek ters. 7, 8, 9. 2 düz ilmek. İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz ilmek ve kenar ilmeği. 2, 4, 6 olmuş. Daha 4 sıramız var. Kenar ilmek. 2 ters.
İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ilmek ters. Gördüğünüz gibi bir yüzüğümüz oldu. Devam. 9 ilmek düz. Hızlı örüyorum, kusura bakmayın. Videomuz fazla uzamasın. İkisini alıp bitiriyoruz. Anlatımını anlatıyorum. Hızlı da örsem. 2 ters, kenar ilmeği. Ters yüze geldik. 2 düz. İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters. 2 düz. 9 ilmek ters. Değişik başlamalarımız olacaktır. Belki bu videodan sonra farklı farklı satın başlamalar, farklı başlamalar, yaka bitirimleri, yaka dikimleri videomuzda çok değişik işler sizinle beraber yapacağız. Ön yüzdeyiz. İkisini bir alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters ilmek, 9 düz ilmek, 2 ters ilmek, İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters ilmek, kenar ilmeği. Arkadan son sıramız. Kenar, 2 düz ilmek, İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. Kenar örneğini bilmeyenler için söylüyorum. 2 düz, 9 ters, 2 düz, ikisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters, 2 düz ve kenar. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 sıramız olmuş. İkinci yüzüğümüzü yapacağız. Ön yüzdeyiz. 2 ters, İki ilmeği aldık, bitirdik. 2 düzümüz, 2 ters ilmeğimiz, 6 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 3 ilmeğe dokunmuyoruz. 6 ilmek ördük. Çeviriyoruz. 3 tanesini öreceğiz. Örmeden aldık. 1, 2, 3. Çeviriyoruz. Örmeden alıyoruz. 3. sıramız. 4. sıramız. Örmeden aldık. 5. sıramız. Örmeden aldık. 6. sıramız. Çeviriyoruz. Örmeden aldık. 7. sıramız. Çeviriyoruz. Örmeden aldık. 8. sıramız. Çeviriyoruz. Son sıramız. 9. sıramız. Ortası 9 sırada bir, 10 sırada bir. Bu ara, ikisinin arası 10 sıra oluyor. Şu gördüğünüz yüzük 9. Şimdi başka bir şişe bu 3 ilmeğimizi alıyoruz. Bu 3 ilmeğimizi alıyoruz. Ona şimdi dokunmuyoruz. Sol şişimizi sağ ilmekleri alıyoruz. Soldaki ilmekleri de sağ şişimizi alıyoruz. Şöyle. Daha sonra bu sağdaki ilmekleri çıkartıp sol şişimize takıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Sağdaki şişimizde bu 3 ilmek, solda şişimizde 3 ilmek. Sağdaki şişimizdeki 3 ilmeğin yanına bu ortadaki örmüş olduğumuz ilmekleri geçiriyoruz. Bu şişle işimiz bitti. Bu ilmekleri ördüğümüz için kalan 3 ilmeği örüyoruz. Bu 2-3 sıra biraz zor olabilir. Sorun değil. 9 ilmek oldu. Daha sonra bu ördükçe düzeliyor.
2 ters ilmeğimiz. Çeviriyoruz. İkisini bir arkada bitiriyoruz. Atıyoruz. İkisini düz örüyoruz. 2 ters ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik. Kenar ilmek. Yaptığımız işlemi tekrarını yapıyoruz. İkisini bir alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz. 9 ilmek ters. 2. Sırası biraz zor oluyor ama sorun değil. 3 4 5 6 7 8 9. 2 ters ilmek. İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atlıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. 2-3 sıra örelim ki yüzümüz gayet ortaya çıksın. 2 ters. Yerini değiştiriyoruz. Sağdan sola bitiriyoruz. Attık. 2 düz, 2 ters. Ben yapamam demeyin. Gayet de kolay. O kadar zor değil. 3 4 5 6 7 8 9. Şu birkaç sırası biraz oyalıyor. İkisini bitirdik. Bir attık. 2 düz ördük. 2 ters ördük. Ve kenar ilmeğimiz. 2 sıra daha gidelim. Arka yüzdeyiz. 2 düz. İkisini alıp bitiriyoruz. Bir atıyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz örüyoruz. 9 ilmek ters.
İki düz ilmeğimiz. İkisini alıp bitiriyoruz. Atıyoruz. İki ters örüyoruz. İki düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. İki ters. İlmeklerin yerini değiştiriyoruz bir tanesini. Arkasından alıp bitiriyoruz. Atıyoruz. İki düz. İki ters ilmek. 9 ilmek düz. İlk videolarım biraz olmadı, kusura bakmayın. Videolarımı çektikçe daha güzel olacaktır. Takipte kalmayı ve beğeni atmayı, takip etmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi ücretsizdir. Örneğimiz bu arkadaşlar. Gayet güzel. Yapın derim. Hiç zoru yok gördüğünüz gibi. Bir iki sırası var ama o da normal. Zevkle her zaman yapabileceğiniz bir örnek.